Bir bakkalla onun bir papağanı vardı. Güzel sesli, yeşil renkli, konuşkan bir papağandı. Dükkanda oraya bekçilik eder, bütün tacirlerle şakalaşırdı. İnsanlara hitap etmede insan gibi konuşkandı. Papağan gibi ötmede de ustaydı. Dükkanın bir yanından sıçrayıp öte yanına kaçtı. Gül yağı şişelerini döktü. Efendisi evden çıka geldi. Dükkanında efendiler gibi huzur içinde oturdu. Gördü ki dükkan yağa batmış, elbisesi de yağ içinde. Başına vurdu. Bu vuruş yüzünden papağan kel oldu. Papağan birkaç gün söz söylemez oldu. Bakkal pişmanlıktan ah çekti, sakalını yoluyor. Yazık! Nimet güneşim bulut altına girdi, diyordu. O tatlı dillinin başına vurduğumda elim kırılsaydı keşke. Kuşu yine dile gelsin diye her yoksula hediyeler veriyordu. 3 gün 3 gece şaşkın, üzgün, ümitsizce dükkanında oturduktan sonra, olur da dile gelir diye o kuşa her çeşit olmadık şeyler gösteriyordu. O sırada oradan başı, tasın ve leğenin arkası gibi saçsız, çıplak kafalı bir cavlaki geçiyordu. Papağan birdenbire dile geldi. Akıllılar gibi dervişe bağırıp, "Hey filan" dedi. "Nasıl oldu da kel oldun, keller arasına katıldın? Yoksa sen de mi şişeden yağ döktün?" Onun bu kıyasına halkın güleceği geldi. Çünkü o hırka sahibini kendisi gibi sanmıştı. Yazıda şir şire benzese bile sen temiz kişilerin işini kendinle kıyaslama. Bütün dünya bu yüzden yoldan çıktı. Hak aptallarından pek az kişi haberdar oldu. Peygamberlerle eşitliğe, denkliğe kalkıştılar. Velileri de kendileri gibi sandılar. İşte biz de insanız, onlar da insan. Biz de uykuya ve yemeğe bağımlıyız, onlar da, dediler. Körlükleri yüzünden arada sonsuz bir fark olduğunu bilmediler. İki çeşit arı aynı yerden yedi ama bununki zehir oldu, ötekininki bal. İki çeşit ceylan ot yiyip su içti. Birinden fışkı meydana geldi, ötekinden halis misk. İki çeşit kamış aynı kaynaktan su içti. Birisi boş, öteki şekerle dolu. Böyle birbirine benzeyen yüz binlerce şeye bak da aradaki 70 yıllık yol farkını gör. Bu yer ondan pislik çıkar, o yer tastamam hak nuru olur. Bu yer tümüyle cimrilik ve haset doğar. O yer tümüyle bir ve tek olan Allah'ın nuru doğar. Burası tertemiz topraktır, orası çorak ve kötü. Bu tertemiz melektir, o şeytan ve canavar. Her iki şeklin birbirine benzemesi mümkündür. Acı su da tatlı su da berraktır. Bunu zevk sahibinden başka kim anlayabilir? Onu bul. Tatlı suyu acı sudan o ayırır. Zevk sahibi olmayan büyüyü mucize ile kıyaslayıp her ikisinin de esasının gözbağcılığı olduğunu sanır. Musa ile mücadele eden büyücüler ellerine onun asası gibi bir asa aldılar. Bu asa ile o asa arasında derin bir fark var. Bu işle o iş arasında hayret verici bir yol var.
Bu işin arkasında Allah'ın laneti var. O işe karşılık vefa olarak Allah'ın rahmeti var. Kafirler muhalefet etmede maymun tabiatlıdırlar. Huy, göğsün içinde bir afettir. İnsan her ne yapsa, maymun da her zaman insandan gördüğünü yapar. Ben de onun gibi yaptım sanır. O muhalif suratlı aradaki farkı nereden bilecek? Bu, emirden dolayı, o, muhalefeti yüzünden yapar. Muhaliflerin başlarına toprak saç. O münafık, emre uyanla beraber, muhalefet için uyup namaza durur. Yakarmak için değil. Müminler namazda, oruçta, hacda, zekatta, münafıkla birlikte kazanıp kaybetmektedirler. Müminler için sonunda kazanç vardır. Münafığa ise ahirette mat olma. Her ikisi de bir oyunun başında, her ikisi de birlikte. Ama biri Mervli, biri Reyli. Her biri kendi durağına gider, her biri kendi adına uygun olarak yürür. Onu mümin diye çağırırlarsa canı hoşlanır. Münafık derlerse öfkelenir, ateş kesilir. Onun adının sevimliliği kendi zatı yüzündendir. Bunun adının sevimsizliği afetleri yüzündendir. Mim, vav, mim ve nun harflerinde bir şeref yoktur. Mümin sözü ancak tanımlamak içindir. Ona münafık dersen, bu aşağılık ad içini akrep gibi sokar. Bu ad cehennemden türemediyse niçin onda cehennem tadı var? O kötü adın çirkinliği harften değildir. O deniz suyunun acılığı kaptan değildir. Harf kaba benzer, ondaki anlam ise su gibidir. Anlam denizi ise Ümmül Kitabı katında bulundurandır. Dünyada acı denizde vardır, tatlı denizde. Aralarında bir perde engel vardır, birbirine karışmazlar. Ne var ki bu iki deniz tek bir kaynaktan akarlar. Sen bu ikisinden de geç, kaynağına kadar git. Kalp altınla halis altının ayarını mihenge vurmadıkça değerini göz kararıyla bilemezsin. Allah kimin canına mihenk koyduysa, kesin olanı şüpheli olandan o ayırt edebilir. Bir canlının ağzına bir çöp kaçacak olsa, ancak onu çıkardığında rahatlar. Binlerce lokma içinde ufacık bir çöp çıkacak olsa, canlının duygusu bunu hemen algılar. Dünya duygusu, bu dünyanın merdivenidir. Din duygusu ise göğün merdiveni. Bu duygunun sağlığını tabipten arayın. O duygunun sağlığını ise sevgiliden isteyin. Bu duygunun sağlığı bedenin sağlamlığından, o duygunun sağlığı ise bedenin yıkılmasından geçer. Can yolu bedeni yıkar. Bu yıkıştan sonra onu yeniden imar eder. Evi altın definesi için harap etmiştir. Sonra o define ile evi daha bayındır hale getirir. Suyu kesmiş, yatağını temizlemiş, ondan sonra ırmağa içilecek su akıtmıştır. Deriyi yarmış, okun ucunu çıkarmış, ondan sonra orada taze deri bitmiştir. Kaleyi yıkmış, kafirden almış, ondan sonra oraya yüzlerce burç ve hendek yapmıştır. Neliksiz Allah'ın işini kim nitelendirebilir? Bunları bana sadece zaruret söyletiyor. Bazen böyle görünür, bazen de bunun zıttı.
Din işi hayranlıktan başka bir şey değildir. Ama sırtı ona dönük olan hayran değil, aksine sevgiliye dalmış, onunla sarhoş olmuş hayrandır bu. Birisinin yüzü sevgiliye dönüktür. Birisinin yüzü ise zaten sevgilinin yüzüdür. Her birinin yüzüne bak, hatırında tut. Ola ki hizmetten ötürü yüzleri tanır hale gelirsin. Değil mi ki nice insan yüzlü şeytan vardır. Öyleyse her ele el vermek yakışık almaz. Çünkü kuş avcısı, kuşu aldatmak için onun sesine benzeyen bir ıslık çalar. O kuş, kendi cinsinin sesini işitince havadan iner, tuzağı ve iğneyi bulur. Aşağılık adam, doğru kişinin üzerine afsun okumak için dervişlerin sözlerini çalar. Erlerin işi aydınlık ve sıcaklıktır. Aşağılıkların işi ise hile ve utanmazlıktır. Dilenmek için yünden aslan yapar, Ebu Museylim'e Ahmet lakabı verirler. Ebu Müseylim'in lakabı Kezzab, Muhammed'in ise Ulul Elbab olarak kaldı. O hak şarabının sonunda halis misk vardır. Sıradan şarabın sonunda ise pis koku ve azap.